S Q L Server Eğitimleri kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz Selim Kart. Bugünkü dersimiz S Q L Server'da Northwind Sorgusu Örnekleri on dört olacak. on dördüncü e, sorgumuzu yapıyoruz. Tekrar kontrol ettim. Yani on dördüncü videomuzu çekiyoruz bu konuyla ilgili. Şimdi Brezilya'da olmayan müşteriler, Brezilya'da olmayan müşterileri nasıl bulabiliriz? Ve bunların şirket adı, iletişim kurulacak kişi adresi, city ve ülke bilgilerini getirelim. Ee, bu tarz bir şey istendiği zaman from dedik, ee, customers where dedikten sonra ne yapmamız lazım? Country eşit değil Brezil diyebiliriz. Biz bunu böyle çalıştırdığımız anda gördüğünüz gibi country bilgisinde Brezilya olmayan bütün sonuçlar gelmiş oldu. Peki bizden bunun neyini istiyor? Şöyle yapalım. Company name'ini bir kere istiyoruz. Ondan sonra contact name'ini istiyoruz. Sonrasında adresi istiyoruz. Sonrasında city ve country bilgilerini alabiliriz. Şu adresi yine köşeli parantezi içine alalım. Gördüğünüz gibi bilgiler gelmiş oldu. Olmayanı da isteyebilirler. Yani Brezilya olmayan tüm müşterileri getir dedikleri zaman bu şekilde kullanım yapabilirsiniz. Hem Meksiko D F'de ikamet eden hem de contact title bilgisi owner olan e, müşterilerimizi kimlerdir? Müşterileri listeleyin diyelim. Böyle kalsın. Şimdi bunu yapmamız için yine ne yapmamız lazım? Select yıldız from customers deyip where e, ne istiyor bizden? Hem Meksiko D F'de ikamet edecek. Yani ne olacak? Where country diyeceğiz. İlk önce şu tabloya bakalım. E, acaba gerçekten e, Meksiko D F nasıl yazılıyor? Bu şekilde yazılıyormuş. Where country eşittir Mexico D F. And hem de diyor. Yani hem böyle olacak diyor. Hem de dediği için V koyuyoruz. Contact title bilgisi. Contact title bilgisi eşittir owner. İlk önce bir şunu çalıştıralım bakalım. Ee, Mexico D F country. Ha, ha pardon. Mexico D F bu şey şehirde. Yanlış şey yaptım. Çünkü ondan gelmedi. City'si e, Mexico D F olanlar geldi. E, peki contact title owner olanlar ne? Owner'ın O'su büyükmüş. Bunu da bu şekilde düzeltelim. Ve çalıştırdığımız anda gördüğünüz gibi bunlar geldi. Sorgumuzun sonucu geldi. Buradan ne istiyordu bizden? Şöyle yapalım. Mesela customer I D'sini alalım. Contact title'ını alalım. Bir de adresini alalım.
Gördüğünüz gibi adresini, contact title'ını. Contact title'a çok gerek yok ama bu şekilde kalsın sorgu. Çok da önemli değil. Satışı yapılmayan ürünlerin listesi. Satışı yapılmayan ürünleri e, nasıl bulacağız? E, şu şekilde bulacağız. İlk önce select diyeceğiz. Yıldız from diyeceğiz. Products diyeceğiz. Şimdi products tablosunda satışı yapılmayan ürünleri nerede tutuyoruz? Şu alanda tutuluyor. Discontinued denilen alanda. Ya burada ne yapmamız lazım? Where deyip bu alanın bir olanları, ürün adlarını, varsa unit in stock bilgilerini, yani stokta bu ürün satılmıyor ama stoğumuzda var mı kontrol edebiliriz. Bu ne işimize yarar? Artık bu ürün diye diyelim ki üretilmiyor ee, ya da başka bir şey oldu ama elimizde stokları var. Stokları da bir şekilde eritmek istiyoruz. Hangileriymiş? Ee, buradan gösterebildik. Diyelim ki bunda stokları e, and unit in stock e, sıfırdan büyük olanlar hangileri dersek elimizdeki e, dört tane ürün satışı yapılmıyor ama elimizde halen stokları var. Ya da işte bu ürünler üretilmiyor ama elimizde bu kadar ürün kalmış. Bunun bir maliyet analizini falan çıkarabilirsiniz. Bu, bu tarz düşünebilirsiniz. E, tablolarınızda böyle alanlar kullanırsanız. E, bu derste anlatacağım kısımlar bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar, iyi öğrenmeler diliyorum.